Evet.
Altındağ'ımıza tabii ki bir proje yetmedi. Teknik Üniversitesi Türkiye Cumhuriyeti'nde yani çok önemli bir yön ekseni. Rahmetli Erbakan Hocam gibi yani teknisyenlerin olması gerektiğini düşündük. Sayın Altan Hocam tabii ki bunun üst kademesi. İsterdim kendi adını vermeyi ama burada rahmetli Erbakan Hocam'ı anmadan edemedim. Kendilerine bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bursa'ya yapacağım dedi. Hocam dedim, Bursa olmaz dedim. Gelin Ankara yapalım dedim. Ankara önemli, Altındağ önemli. Ankara Genel Merkezimiz. Atatürk'ümüzün olduğu bölge, Erbakan hocamızın çalıştığı bir bölge. Ve inşallah bu yönden de hocam sözü verdi. Kendilerine de bir konuşmada yer vermek istiyorum. Buyurun hocam.
Değerli arkadaşlar, kusura bakmayın, ben yaşlı olduğum için bir de dizlerimden sorun var. Mehmet Hocam maşallah genç ve dinç, ayakta rahat rahat konuştu.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Uzmanlık alanı ile ilgili olarak epey bilgiler verdi. Biz de müstefit olduk. Allah kendilerinden razı olsun.
Cümlemiz.
Ülkemize faydalı bir akademisyen. Tebrik ediyorum kendilerini. Vaktiyle Bilal Kaya Bey kardeşimiz ve şimdi aday olan Aydın Bey kardeşimiz bizim ofiste beni ziyarete gelmişlerdi. Adaylıklarını açıklayacağını söylediler. Bana dediler ki hocam siz de gelin bize katkıda bulunun. Tamam, ben gelirim, katkıda bulunurum ama şöyle, ben 1972 yılında Malatya'da Milli Nizam Partisi kurulduğu zaman Nazım Aydoğan abimizle beraber fahri olarak çalıştım. İsimsiz erler derler ya, öyle çalıştım. Hiçbir şey beklemeden Allah rızası için belki faydam olur diye çalıştım. Ama ben Milli Nizam Partisi'ni o zaman dava olarak gördüm. Siyasi parti, adı siyasi partiydi ama ben onu dava olarak gördüm. Rahmetli Erbakan hocamı da vicahen görmemiştim. Yıllarca böyle hizmet ettik. Ben 5-5-1973 yılında göreve başladığım zaman Recai Kutan abimiz aday olacaktı. Ben de devlet memuru olmama rağmen köy köy, kasaba kasaba dolaşarak kendisine yardımcı oldum. O zaman devlet memurlarının siyasetle uğraşmaları yasaktı.
Hala yasak.
Efendim?
Hala yasak.
O zaman çok yasaktı. Şimdi birisi ihbarda bulunsaydı hemen görevden alırlardı.
Doğru.
Buna rağmen ben her şeyi göze aldım. Köy köy, kasaba kasaba dolaşarak Recai Kutan abimizin milletvekili seçilmesi için büyük gayret ettim. Allah şükür olsun kazandı.
Sonra da Malatya CHP'nin kalesiydi. Belediye başkanı durmadan CHP'den, CHP'den, CHP'den kazanıyordu. Dedik ki bu kaleyi yıkalım, bizimkiler göreve gelsin. Malatya'da çok cesur bir insan vardı eski mebuslardan, Hamit Fendoğlu. Onun için gayret ettik. Sağdaki üç parti bir araya geldik. Adalet Partisi, Milli Nizam Partisi ve bir de Milliyetçi Hareket Partisi olarak bir araya geldik. Böyle ittifakla Hamit Fendoğlu ağabeyimizi belediye başkanı seçtik. Sağdan ilk defa o seçildi. Ancak düşmanları çok. Yerli ve yabancı düşmanlar çok. Ömrü vefa etmedi. Ankara'dan gönderilen bir paketle, o bomba paketiyle şehit oldu. Kendisi, gelini ve torunları şehit oldular. Allah rahmet eylesin. Aradan yıllar geçti tabii. Biz bu davayı bırakmadık, peşini bırakmadık. Milli Selamet Partisi oldu, Fazilet Partisi oldu, bilmem ne Partisi böyle böyle geldi. Bakın ben bu kadar yıldır niye ses gitti? Neyse önemli değil. Burada bir avuç insanız, bir aradayız. Dostlar olarak bir aradayız. Gönül dostları olarak bir aradayız. Dava insanları olarak bir aradayız. Onun için ses olmuş olmamış hiç de önemli değil benim için. Ben meramımı anlatabiliyorum herhalde. Efendim, bugünlere kadar geldik. Yıllarca, yıllarca belki de 50 yıldan daha fazladır. Ben siyasetçilerle oturdum, siyasetçilerle kalktım. Rahmetli Erbakan, rahmetli Turgut Özal'la da çalıştık. Malatyalı olması nedeniyle danışman olarak. Rahmetli Erbakan Hoca'yla da çalıştık. İlk defa 1987 yılında rahmetli Şevket Kazan Bey beni davet etti. Dedi ki daireden çıkınca bana gelir misin? Geleyim. Kızılay'da ofisi vardı onun, hukuk ofisi. Oradan beni alıp doğru Refah Partisi Genel Merkezi'ne getirdi. Bir salona girdik. Dar uzun bir salon, böyle bir şey. Baş tarafta rahmetli Erbakan Hoca oturuyor. Etrafında da kurmayları var. Herhalde bir konu anlatıyordu. Konunun sonuna geldik veya bizi görünce kısa kesti, bilmiyorum. Dedi ki Şevket Bey misafirimizi tanıtmayacak mısın dedi. Şevket Bey dedi ki efendim misafirimiz kendini tanıtır. Ben de nezaketen ayağa kalktım, kendimi tanıttım. Sonra Şevket Bey dedi ki Altan hocamı o konu için getirdim dedi. O konu için. Demek kendi aralarında bir konu görüşmüşler. Neyse rahmetli Erbakan hocamız da Allah gani gani rahmet eylesin, çok severdim. Biz birlikte çalıştık, evinde de çalıştık, Başbakanlıkta da çalıştık, parti genel merkezinde çalıştık. Parti genel merkezinde Recai Kutan abimizin odasını bana tahsis ettiler. Aylarca orayı meşgul ettim. Gizli Dünya Devleti, Dünyayı Kimler Yönetiyor adlı bir eser hazırladık. Rahmetli Erbakan hocamla. Şimdi 5. baskısı çıktı.
Efendim, bugünlere kadar geldik. Ben siyasetçilerle oturdum, siyasetçilerle kalktım. Çok teklifler de geldi ama siyasete girmedim. Ben bilimi tercih ettim, akademisyenliği tercih ettim. Allah'a şükür olsun bu kararımda da Cenab-ı Hak beni muvaffak eyledi. Şimdi İslam Ülkeleri Akademisyenler Birliği'ni kurduk 5 yıl önce. Bilenleriniz bilir. 3335 sayılı yasaya göre kurulan bu birlikler Bakanlar Kurulu onayıyla tescil ediliyor. Bizim birliğimiz de Bakanlar Kurulu onayıyla tescil edildi. Bütün bakanlar imzaladı, başbakan imzaladı, cumhurbaşkanı imzaladı ve tescil edildi. Biz göreve başladık. Ben o birliğin genel başkanıyım. Bugüne kadar 57 ülkeden 4613 tane akademisyenimiz var. Profesörümüz var. Bir de bunların dışında 8 tane meclisimiz var. Bir tanesi istişare meclisi. O istişare meclisimizde Katar'ın prensi var. Birleşik Arap Emirlikleri'nin prensi var. Suudi Arabistan'da üst düzey bir yetkili var. Maldivlerin Yüksek Mahkeme Başkanı var. Efendim Cezayir'in İktisat Bakanı var. Tunus'un bundan önceki başbakanı var. Gine Bissau Cumhuriyeti'nin başbakanı var. Geldi, bizim misafirimiz oldu. Ben bir hafta kadar Ankara'da ağırladım. Geri döndü. Efendim Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı var. İstişare kurulumuzda. Bizden de bundan önceki Maliye Bakanı Doktor Nurettin Nebati Bey var. Osman Pepe Bey var, Abdülkadir Aksu Bey var, Nevzat Ercan Bey var, İdris Güllüce Bey var. Efendim Profesör Doktor Mustafa Sait Yazıcıoğlu Bey var. Bir de Allah rahmet eylesin pandemi döneminde hayatını kaybeden değerli büyüğümüz Malatyalı Gürdal Akşit Hanımefendi vardı. O da vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bir de 50 tane